Samsun'da motosikletiyle işe giden sağlık çalışanına otomobil çarpıp kaçtı. Kaza şu anda bulunmuş olduğumuz İlkadım ilçesi Barış Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi kan merkezinde çalışan Cihat Serdaroğlu hastanedeki görevine giderken idaresindeki motosiklete plakası ve sürücüsü tespit edilemeyen otomobil çarptı. Kazada yaralanan sağlık personeli Serdaroğlu görev yaptığı hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Sağlık çalışanına çarpan araç ise kaza yerinden kaçtı. Kazayla ilgili ise soruşturma başlatıldı.